Arkadaşlar merhaba, herkese hayırlı işler. Kolay gelsin, işlerinde başarılar dilerim herkese. yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç Buğdaylara gübre atıyoruz. Üre gübresi atıyoruz. yirmi iki kilo civarında dökülüyor. yirmi iki yirmi üç kilo o civarlarda. Buğdaylarımızın bu sene bir kuraklık gidiyor. Havalar dengesiz. Geceleri soğuk, gündüzleri sıcak oluyor. Buğdaylar şu anda acayip bir şekilde su istiyor arkadaşlar. Ee, şu görmüş olduğumuz bölgede biraz hafif yollu bir e, kumsal yerimiz var. Buğday kararmış. Diğer yerler biraz gene rengi güzel. Allah kısmet ederse önümüzdeki günlerde bir yağmur gösteriyor. İnşallah güzel bir yağmurumuz yağar. Yağarsa çok güzel olur. Yağmazsa buğdayların işi tehlikeye biniyor. Sulayacağız mecbur. İnşallah sulamaya fırsat kalmaz. Cenab-ı Mevlam güzel bir yağmur verirse güzel olacak. Ufak tefek böyle tek tük e, pas gördük. Bir mühendis arkadaşımız geldi, baktı. Pas ilacı atın dedi. Pas ve e, kök boğaz çürüklüğü ilacı attım. Videomda e, vardı bir önceki videomda. Şu an itibariyle işte gübremizi atıyoruz. Allah'ın izniyle birkaç gün sonra yağmur yağarsa çok güzel olacak. Hayırlısı artık. Her tarafta bir kuraklık var. Yani şu anda benim olduğum yerde buğday, burada böyle hafif yollu bir kum toprak var. Kum toprak olduğundan dolayı biraz e, buğdaylarımız hafif böyle dalları aşağı bükük ve şöyle belki fark edebiliyorsunuz. Buranın rengiyle şuraların rengi bir değil.
Yani hafif kararmış ve yaprakları da böyle az az e, şeye bükülmüş vaziyette. Allah yardımcımız olsun inşallah. Bütün her tarafta da bir kuraklık var. Bölgemizde topraklarımız biraz e, düz olduğu için topraklarımız düz. Engebe falan yok. Ondan dolayı biraz buğdaylarımız e, güzel oluyor. Şu anda boyu e, bir karış var, aşağı yukarı otuz santim civarında boyları. Biz bu buğdayları ekeli bugün altmış altmış iki gün civarında olmuş. Bu topraklar düz ve e, önceden sulanmış olduğundan dolayı, mesela geçen yıl iki bin yirmi ikide mısırdı bu tarla. Mısır sulanmış ve tabanında su var toprağın. Tabanındaki su gene işte biraz yağmur ne kadar da az yağsa e, tabanındaki suya e, ulaşmış ve canlı bir şekilde duruyor şu anda. Yağan çiğ bizim bu bölgemizde e, aşırı bir çiğ yağar. Sabahları kalktığımızda genellikle bugünlerde sis olur. Mesela bugün sabahleyin gübre atmaya çıkacaktık. Saat on buçuk on bir civarında başladık gübreye. Acayip bir şekilde çiğ yağmıştı. Yani çiğden, tabanındaki geçen yıldan kalan sudan, biraz da üzerinden işte azar azar yağmur yağdı geçtiğimiz günlerde. Az bir şey az bir şey yağmur yağdığından dolayı da buğdaylarımız şükür şu an itibarıyla biraz e, canlı duruyor. Ama böyle giderse on on beş gün içerisinde yağmur yağmazsa bu buğdayları sulamamız gerekecek.
Cenab-ı Allah hakkımızda ne emrettiyse o olur inşallah. Hayırlısıyla bir güzel tatlı bir yağmur yağarsa İnşallah her tarafa da yağar. Ülkemizin her tarafına acayip bir şekilde susuzluk var şu anda her tarafta. Mesela buradan baktığımızda bizim görebildiğimiz dağlarda, yüksek dağlarda bembeyaz kar olurdu bu zamanlarda. Beyaz kar, dağları beyaz göremiyoruz baktığımızda. Allah'tan hayırlısını dileyelim. İnşallah iyi olur. İnşallah yağmurlarımız yağar, karlarımız yağar. Ve herkese hayırlı işler diliyorum arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. Görüşmek dileğiyle. Videomuz devam ediyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir göstereyim. Şöyle gösterdiğimde bakın bu bölgede e, buğdayın rengi falan güzel. Rengi, boyu güzel gördüğünüz gibi. Şurada bir şöyle bir ince bir şekilde giden bir kum yer var. Kum yer şöyle belki videoda tam randımanlı görükmeyebilir ama dikkat edilirse görünüyor. Şöyle baktığımızda tam önümüzde kumsal yer var. Yağmurun yağma, yağmurun az yağdığından dolayı birazcık su istiyor ve kararmış durumda. Yani on on beş güne kadar da şu diğer yerlerimiz de bu şekilde olur. İnşallah yağmurumuz yağar ve bu şekilde olmaz.
Kaç oldu Muammer?
Dokuz.
Fazla mı oldu hacı lan?